Manisa'dan herkese kocaman selamlar ve sevgiler. YouTube kanalımı ve mutfağıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere Bursa'nın meşhur tahinli pidesini yaptım ve o kadar lezzetli oldu ki inanın siz de yaptığınızda bana hak vereceksiniz. Şimdi yakından da size iç dokusunu göstermek istiyorum. Altı nar gibi kızarmış, üzeri bol tahinli, enfes bir tarif oldu. Tahinli tariflere dayanamayanlar bunu mutlaka denemeliler. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifi nasıl yapmışım hep beraber başlayalım. İlk önce hamur yapmakla başlayacağız. Bunun için uygun bir karıştırma kabına 1 paket kuru instant maya, 2 yemek kaşığı şeker, yarım su bardağı ılık su ve 1 su bardağı ılık sütü kasemize koyalım ve çırpalım. Ve sonrasında ön mayalama işlemi yapmak için bir 5-10 dakika üzerini kapatıp bekleyelim. Evet, mayamız aktifleşti gördüğünüz gibi. Şimdi diğer malzemeleri içine katabiliriz. Bir yumurtanın sarısı üzerine ayıracağız. Beyazını tekrar kaseye koyalım. Sonrasında yarım su bardağı sıvı yağ ekleyip biraz daha karıştıralım. Şimdi sıra geldi unu ve tuzu ilave etmeye. Her zaman olduğu gibi hamur işlerinde un ve tuz en son eklenir hamurumuza. Unu dediğim gibi yavaş yavaş ekleyelim. Ve toplamda ben bu ölçülerde 4 su bardağı dolusu un kullandım. Hamurumuzu çok katı olmamasına dikkat edelim. Bu nedenle unu azar azar ekleyelim lütfen. Şimdi spatulayı da temizledik. Bundan sonra elimizle hamuru şöyle bir toparlayalım. Ele hafif yapışan çok yumuşak bir hamur elde ettik. Kıvamını sizlere de yakından gösteriyorum. Üzerini hava almayacak şekilde kapatalım ve evin sıcak bir ortamında hamuru mayalanmaya bırakabiliriz. Hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi tezgahımıza çok az un serpelim ve hamurun maya kokusu çıksın diye şöyle biraz yoğuralım elimizle ve toparlayalım hamuru. Tarifte kullandığım bütün malzemeleri detaylarıyla açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Toplamda 10 eşit beze yapmaya çalıştım. Ama siz isterseniz beze sayısını artırıp ya da azaltabilirsiniz.
Hamurumuz gayet yumuşak, kolay şekil alabilen, çok lezzetli bir hamur oldu. Sizler de görüyorsunuz. Büyük olan parçanın bir kısmını küçüğe ilave ediyorum ve eşit yapmaya çalışıyorum bezeleri. Bezelerimizin hepsini hazırladık. Şimdi sıra geldi tepsiye dizmeye. Tepsiye belli aralıklarla bezeleri dizelim. Çünkü sonrasında tekrardan bir işlem daha yapacağız. Bu nedenle birbirine yakın olmaması gerekiyor. Ve üzerleri kurumaması için bir mutfak beziyle örtelim ve 15 dakika kadar tepsi mayası verdirelim bezelerimize. Diğer tepsimizi de aynı şekilde hazırlayalım. Toplam 10 tane bezeyi bu şekilde iki tepsiye bölüştürdüm ve ikinci tepsimizi de dinlenmeye bırakabiliriz. Şimdi sıra geldi tahinli kısmı hazırlamaya. Bunun için uygun bir kaseye 1 su bardağı dolusu toz şeker ve 1 su bardağı tahini koyalım ve çırpmaya başlayabiliriz. Bu kısım biraz elinizi yorabilir. Çünkü ilk baş çırptıkça katı bir kıvam alacaktır. Ve gördüğünüz gibi suyu da ekleyince iyice sertleşecek bir kıvam oluyor. Ama merak etmeyin, 1-2 dakika sonra ve suyu da azar azar ilave ettikçe gerekli kıvamı alacaktır tahinli harcımız. Ve ben gördüğünüz gibi suyu birden eklemedim. Kıvamına göre azar azar ekledim. Bu arada bu kısımları size kesmeden göstermek istiyorum. Evet, gayet kıvamı güzel oluyor şu an. Ve bardağın sonunda yaklaşık bir parmak kadar su kaldı. Ve onu da eklemedim. Son kıvamı da bu şekilde gayet güzel oldu. İlk tepsimiz gayet güzel dinlendi. Şimdi ona şekil vererek işleme başlıyoruz. Bunun için uygun bir bardağın tabanını sıvı yağa batırıp gördüğünüz gibi orta kısımlarına çukur şekli vermeye çalışıyoruz. Bu şekil çok daha kolay oluyor şekil vermesi. Çünkü yağlı kağıdın üzerinde olduğu için şekil vermesi elimizle zor olur. Yağlı kağıt yukarı kalkar, buruşur. Ama bu şekilde gayet güzel şekil veriliyor. Dediğim gibi sıvı yağla yağlamayı unutmayalım.
Ama isterseniz tezgaha serip tezgahta teker teker şekil verip yağlı kağıda da serebilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim ve size de göstermek istedim. Bardakla belli bir boyuta getirdikten sonra pidelerimizi elimizle gördüğünüz gibi genişletmeye çalışıyoruz. Özellikle kenar kısımlarının ince olmasına lütfen dikkat edelim. Eğer ince olmazsa pişerken kabaracağı için ortaya toplanır ve hoş bir görüntü ortaya çıkmaz. Bu nedenle kenar kısımlarını elimizden geldiği kadar çok ince bırakmaya dikkat edelim hanımlar. Ve sonrasında gördüğünüz gibi tahinli harcımızı güzelce ortasına yerleştiriyoruz. Ve şimdi ortasına çok az toz şeker serpelim. Orijinal tarifinde bu şekildeydi. Kenar kısımlarını ise ayırdığımız yumurta sarısını dikkatli bir şekilde sürelim. Bu arada fırını ısıtmayı unutmayalım. 180 derecede alt üst ayarda önceden ısıtmamız gerekiyor fırını. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma ücretsiz abone olup yorum ve beğeni bırakırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Ve tepsimiz hazır. Şimdi ısıttığımız fırına gönderiyoruz. Diğer tepsimiz de fırına gitmeye hazır. Evet, gördüğünüz gibi ilk tepsimiz çıktı fırından ve harika oldular. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Bu tarifi denerseniz bana olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten muhteşem bir lezzet oldu. Sizler tahinli pidemin son görüntüsünü izlerken ben de burada videomu sonlandırayım. Beni izlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde ve lezzetli tariflerde görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.